Sevgili dostlar, bugün 31 Ağustos 2025. Evet, Side'deyim. Bu ilk çekimim. Side Antik Kenti, Antalya'nın incisi. Evet, Manavgat'a 5 kilometre. Şöyle bir bakalım. Evet. Kolay gelsin. Evet, hava sıcaklığı 34 derece. Fakat hissedilen 40 derece. Bugün Side'yi geziyoruz.
Çekeyim fotoğrafınızı.
Dur bekle o zaman. Bekle. Hadi anneye poz ver. Anneye poz ver.
Burada bir şey yok bence. Ya da varsa biz bilmiyoruz.
Evet, şöyle etrafı gözleyelim. Orası dolmuşların olduğu yer.